Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı, Rusya'ya ait savaş uçaklarının Amerika Birleşik Devletleri donanmasına bağlı P sekiz A keşif uçaklarına Akdeniz'de önleme yaptığını bildirdi. Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasındaki gerilim Akdeniz'e taşındı. Akdeniz'de uçuş yapan Rus gözlem uçağına Amerika Birleşik Devletleri uçaklarının önleme yaptığı açıklandı. Açıklama Pentagon sözcülerinden Albay Mike Kafka tarafından yapıldı. Kafka, geçen hafta sonu, üç Amerika Birleşik Devletleri donanması P sekiz A uçağına Rus uçakları tarafından profesyonel olmayan bir şekilde önleme yapıldığını doğruluyoruz, dedi. Kafka, Amerika Birleşik Devletleri uçaklarının bu müdahaleler sırasında Akdeniz üzerinde uluslararası hava sahasında uçtuğuna dikkat çekti ve bu konudaki endişelerini diplomatik kanallardan Rus yetkililere bildirdiklerini kaydetti. Sözcü, kimse zarar görmemiş olsa da, bu gibi etkileşimler yanlış hesaplamalara ve daha tehlikeli sonuçlara yol açan hatalara neden olabilir. Amerika Birleşik Devletleri, uluslararası sularda ve hava sahasında güvenli, profesyonel ve uluslararası hukuka uygun olarak faaliyet göstermeye devam edecektir. Rusya'nın da aynısını yapmasını bekliyoruz, değerlendirmesinde bulundu. Amerika Birleşik Devletleri medyasında yer alan haberlerde, Rus uçaklarının Amerikan uçaklarına birkaç metreye kadar yaklaştığı iddia edildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.